Yeni yıla gireceğimiz bugünlerde gelecek zamlar vatandaşın şimdiden kafasını karıştırdı. Abant T V olarak vatandaşın düşüncelerini aldık. İşte o konuşmalar.
Bu gidişle böyle yani yoksa.
Zamlar çekilmez yani. Çekilmez, çok vatandaşa çok zor.
Trafik cezaları.
Onlar da öyle, trafik cezaları hepsi arttı yani. Ne yapalım?
Ben emekli adamım, ne vergim var, ne bir şey.
Ele, Elektriğe, suya zamlar geliyor.
Zamlar gelmiyor, biliyoruz onun zamlar geldiğini. Üç ay ele, şeye zam gelmiyor. Doğalgaza bir ay, elektriğe üç ay zam gelmeyecek dedi, o kadar.
İnanın bu konuda hiç bilgim yok maalesef.
Bence gelmesi lazım yani. Herkes trafik kurallarına uyması lazım bizim sağlık ve sıhhatimiz için. Çok normal görüyorum yani. Biraz da fazla olsun ki yani bir insan verdiği zaman cezayı bir daha düşünmesi lazım bir hata yaparken.
Vergilere, trafik cezalara.
Evet.
İnşallah düzeltirler ya. Ama bu oynayan oyunlar olmasaydı daha mükemmel olacaktı. Ama yaptıkları oyunların içinde inşallah bu olacaklar. Millet çok iyi farkındadır. Cumhurbaşkanı seçimine oyun yaptılar, beceremediler. Değil mi? Partiyi kapatmaya da beceremediler. Gezi olayı da beceremediler. Şimdi bu oyun.
Bizim de arabamız var ama hak ediyorsalar tabii ki yazılması gerekiyor yani. Işıkta geçmemeleri lazım. O yüzden ceza yememesi veya bir yayaya yol vermesi lazım. Hani kurallara uymadıktan sonra tabii ki ceza yemesi haklı yani.
Gelsin diyorum işte ben.
Trafik cezaları.
Gelsin gelsin tamam.